Kökten gelen sonsuz güç. BiocellRegen.
BiocellRegen'in sunduğu Kökten Gelen Sonsuz Güç'te hocam merhaba.
Merhabalar.
Bana öncelikle şu genç, enerjik, zinde görünümün <laughs> sırrını anlatmanı istiyorum.
Birçok programa gittiğim zaman açıkçası ilk soru hakikaten bu oluyor. Ben hayatıma dikkat etmeye çalışıyorum. İşte yemem, içmem, uykum vesaire önemli. En önemlisi bence açıklarımın nerede olduğunu biliyorum. Onları kapatmaya çalışıyorum ki kişinin kendini tanıması bence burada çok önemli gerçekten. Sporumu...
Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin tabanını ve tavanını aynı anda koydun ortaya ama.
Yani evet, program bitti hadi toplanıp gidelim falan gibi oldu değil mi?
Temeldeki her şey yeme içmeyle ve hayat tarzıyla, dinlenmeyle. Aslında yapmaya çalıştığımız şey en iyi halimize geri dönmeye çalışmak mı? Yoksa olabileceğimiz en iyi hali olduğumuzda bir yere geri dönmeden oradan mı devam ediyoruz?
Ya aslında şöyle, yani eninde sonunda hepimiz yaş ilerledikçe, yani yıllar ilerledikçe bir takım yıpranmaların etkisinde kalıyoruz. Bunlar biriken şeyler, yani doğumdan itibaren birikiyor. Yani şöyle düşün, şimdi mesela on beş yaşında taş yesen öğütürsün ya.
Evet.
İşte kırk beş yaşında o olmamaya başlıyor. Neden? Çünkü o otuz yıl boyunca <laughs> yani, yani onu ya yapmayın ama hakikaten şöyle bir hadise var.
Öğütmek için de taş yemek gerekiyor o zaman.
Yıllar içinde bu işte doğumdan itibaren üzerine yüklendiğin o yükler, omuzlarına gelen o yükler sende özellikle hücrelerinde aslında bir yorgunluk bırakmaya başlıyor.
Hücresel yorgunluk.
Hücresel yorgunluk yapmaya başlıyor.
Oksidatif stres denen şey mi bu?
Bunlardan bir tanesi oksidatif stres. Aslında yaşlanma ile ilgili o kadar çok faktör var ki, yani oksidatif stres bunlardan bir tanesi, mitokondrilerin fonksiyonlarının bozulması bir tanesi, telomerlerin kısalması, onun yanı sıra işte kök hücrenin gittikçe zayıflaması. Aslında burada şunu söylemek lazım, yani onun üzerinde faktör var.
Onun üzerinde faktör var.
Onun üzerinde faktör var. Bunlardan bir tanesi örneğin telomer kısalmasından bahsettik. Yani bunun hatırlayacaksın bir ara çok da popüler olmuştu. Çünkü telomeraz denen enzim bunu koruyabiliyor ve birçok işte ünlü de hani telomeraz alarak daha uzun yaşayabileceğini ve daha sağlıklı yaşayabileceğini düşünmüştü. Telomerler bizim kromozomların ucundaki ufak kapakçıklar gibi düşünebilirsin aslında. Yani bir ayakkabı bağı düşün. Ayakkabı bağının ucundaki o plastikler aslında telomerdir. Ve bunlar yaşımız ilerledikçe kısalır. Tamam. Bunun yanı sıra örneğin sigara içmek sağlığa zararlı, ne kadar zararlı olduğunu bilsen de yapıyorsun bazen işte. Onlar kısaltıyor, stres kısaltıyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Suç oranı yüksek bir mahallede yaşıyorsan telomerlerin yaşıtlarına göre daha kısa. Çünkü o stres sende telomerlerin zayıflamasına neden oluyor. Bu da hücrenin bir zaman sonra dağılmasına neden oluyor. O kromozomlar dağılmaya başlayınca hücrede ölüme gidiyor tabii.
Şimdi çok daha iyi anladım, evet.
Bunlardan bir tanesi mesela yaşlanma ile ilgili hadise o. Mesela besleyici unsurları algılamamaya başlıyoruz.
Mitokondriyal düzeyde beslenememeye başlıyoruz.
Dur o zaman geri döneyim hemen, çünkü mitokondri hücrenin enerji fabrikası. Şunu bir kere herkes kafasına çok doğru koyması gerekiyor. Yaşlanma dediğimiz hadise aslında hücre düzeyinde oluyor.
Dışarıdan görünene kadar içten dışarıya doğru gerçekleşiyor.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla aslında sen hücreni sağlıklı tutabilirsen ve hücreni genç tutabilirsen o zaman yaşlanmanın en azından hızını azaltabiliyorsun. Bak sıfırlayamazsın ama hızını azaltabilirsin yaşlanmanın. İşte Hücrenin örneğin içinde enerji sağlayan bir takım fabrikalar var. Bunlara mitokondri diyoruz. Ve her hücrenin içindeki mitokondri sayısı da birbirinden farklı. Örneğin kalp çok çalıştığı için çok enerjiye ihtiyacı var. Dolayısıyla bir kalp kası hücresinin içindeki mitokondri sayısı örneğin bir bağırsak hücresinin içindeki mitokondri sayısından daha fazla olacaktır. Beyinde daha fazla. Ama yaşımız ilerledikçe hem bu fabrikaların üretim kapasitesi düşmeye başlıyor hem de sayıca azalmaya başlıyor. Dolayısıyla hücreler enerjiden yoksun kalmaya başlıyor.
Hem verimliliği düşüyor hem kapasitesi düşüyor.
Kesinlikle öyle. İşte bunu arttırmanın bir takım yolları var. Veya bunun yanı sıra bir, biraz önce bir şey söyledim. Dedim ki hücre gelen enerji kaynaklarını algılamamaya başlıyor. Ben buna sağırlaşma diyorum. Hani yaşımız ilerlediği zaman kulaklar zayıflar ve çok iyi duymayız ya.
Efendim?
E, işte. <laughs> Bak şöyle oluyor. Şimdi mesela diyelim ki ben on beş yaşındayken proteinli bir şey yedim. Onu parçaladım, amino asitlerine parçaladım. Vücudumda bir sürü amino asit var ve vücudum diyor ki aa bak senin vücudunda amino asit var, bunu kullan ve kendine bir takım protein üret diyor. Bunu benim on beş yaşındayken vücudum fısıltıyla söylediği zaman bile duyuyor.
Söylemesine gerek yok, zaten bulduğu anda yapı taşına çeviriyor.
A- aynen. Yakalıyor zaten. Yapışıyor, çeviriyor zaten. Ama altmış beş yaşından sonra, yetmiş yaşından sonra hey bak amino asit geldi bunu kullanman gerek diye bağırması gerekiyor. Çünkü algıda bir bozukluk olmaya başlıyor. O yüzden mesela yaşlıların altmış beş yaşından sonra, daha doğrusu yaşlı demeyelim onlara, biz de yaklaşıyoruz o zamanlara ama olgunların evet protein alımını biraz arttırması gerekiyor.
Olgunların. Az önce söylediğim bütün faktörlerden en değerlisi zaten içimizdeki mucizeyi de tanımlayan kök hücre.
Evet.
Kök hücre hakkında çok şey söylenebilecek ama en temelinde bizim neyimizdir ve ne işimize yarar?
Kök hücre bizim canımızdır. <laughs> Yani şaka bir yana gerçekten öyle. Çünkü aslında sen bir kök hücre ürünüsün. Bir genetik materyalsin ve bir kök hücre ürünüsün.
Hepimiz, bütün insanlar.
Hepimiz. Evet, kesinlikle öyle.
Sen deyince bir an üstüme alındım.
<laughs> Yok yok, hepimiz için geçerli.
<laughs>
Hatta benim için bile, hatta arkadaşlar için, herkes için.
Bütün insanlar.
Şimdi bak, aslında hepimiz iki yarım hücrenin bir araya gelmesiyle oluşuyoruz.
Anneden babadan gelen
Bunlar yarım hücre, yumurta hücresi ve sperm. Bir araya geldi. Bu yarım hücreler tek bir hücreyi oluşturdu. Sonrasında bu tek hücre bölündü ikiye. Bu iki hücre bölündü dörde, sekize, on altıya derken trilyonlarca hücreden oluşan bir organizma haline dönüşüyoruz.
kan pıhtısından yaratılma durumu da bu.
Evet, yani bu kadar komplike bir şey anca böyle güzel açıklanabilirdi herhalde.
Trilyonlarca hücreden oluşuyoruz ve bunlar kendilerini yeniliyorlar.
Kesinlikle.
Ve kök hücre dediğimiz şey bunlardan özel bir cins.
Evet, çünkü şöyle düşün. Bir tek hücre haline gelmiştin ya.
Evet.
Orada bölündüğün zaman iki hücreden bir tanesi, <laughs> iki hücreden bir tanesi kök hücre, tamam mı?
Çok iyi hatırlıyorum dün gibi.
Sonra o Dört hücreye bölündüğü zaman da içinde kök hücreyi saklıyor. Dolayısıyla aslında biz trilyonlarca hücre oluşurken bazı kök hücrelerimizi yerinde tutuyoruz, koruyoruz. Yaklaşık vücutta her on bin ila on beş bin hücreden bir tanesinin kök hücre olduğu öngörülüyor.
Bu durumda milyonlarca kök hücremiz var.
Milyonlarca kök, bayağı kök hücremiz var.
Yani mucize içimizde derken biz doğduğumuz andan itibaren yaşadığımız, yaşlandığımız demeyelim, olgunlaştığımız süreç boyunca içimizde yine milyonlarca kök hücreyle geliyoruz. Yani kök hücreleri artırmıyoruz.
Doğru. Milyonlarca olmayabilir. Hani yüz binler civarında olduğunu söylemek lazım.
Trilyona on bin oranında milyon eder.
E, evet ama çok kabaca genellikle aslında yüz bin civarında olduğu söylenir. Çünkü kök hücreler de zaman içinde azalmaya başlıyor aslında. Öyle bir dert var orada.
Ha, durumumuz zaten o azalmayı ortadan kaldırmak.
Evet, evet. Ya kök hücrenin bak çok önemli bir özelliği var. Kök hücre içinde bulunduğu ortama göre karakter değiştirebilen bir hücre.
Bu çok önemli bir bilgi. Ben bunu ilk duyduğum zaman şaşkınlıktan bayağı bir araştırmak durumunda kaldım kendim anlayabilmek için. Ve bence anlaşılması gereken en önemli şeylerden biri bu.
Hı hı.
Kök hücre her şeye dönüşebilecek bir beyaz kağıt çıkarıyor. Bu kağıdın üzerine canın ne isterse yazabilirsin.
Doğru.
İstersen origami yapıp onu kuğuya da çevirebilirsin. Ama kağıdın neye dönüşeceği ihtiyaca göre, hedefe göre belirleniyor.
Doğru.
Yani bu durumda kök hücrenin neye dönüşeceğini belirleyen ikincil faktörler var.
Evet, çünkü hücreler arasında bir iletişim var aslında. Yani sen mesela diyelim ki bir kök hücreyi aldın ve akciğer dokusu olan bir kutuya koydun. Çok kabaca anlatıyorum. O kök hücre aslında sıfır kilometre bir hücreydi. O kutunun içindeki hücreler aslında kök hücreye bazı sinyaller gönderiyor ve kök hücre kendini akciğer hücresine dönüştürüyor.
Bize bundan lazım diyor. Sipariş veriyor fabrikaya ve üretim bandından çıkanlar akciğer hücresine, bir yandan da genel cerrahi uzmanlık alanın diye biliyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Tabii. Hı hı, doğru.
Biz bir organımızın, işte karaciğerin bir bölümü alındı.
Evet, doğru ki yapılan bir şey.
Hücrelerin kendini ona göre yeniden yapılandırarak inşa etmesiyle, rejenerasyonla doku tamamlanıyor ve işte derimiz birleşiyor. Ya da parçası alınan bir uzuv kendini yeniden canlandırabiliyorsa kertenkelenin kuyruğu gibi rahatlıkla yenilenerek yeniden inşa edilebiliyor.
Doğru. Doğru.
Bu durumda biz kök hücreyi bir fabrika olarak nitelendirdiğimizde bana bundan üret sinyalinin verilmesi, siparişin verilmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Yani mesela güzel bir örnek verdin. Mesela karaciğer kendini en fazla rejenere edebilme kapasitesine sahip organ olarak söyleyebiliriz aslında. Çünkü mesela karaciğer transplantasyonu, nakli yapılıyor. Bazen karaciğer bulamayabilirsin, çocuğa uygun olmayabilir. Mesela karaciğerin bir kısmını alıp onu naklediyorsun. Tamam mı? Ama sonrasında bakıyorsun ki karaciğer kendini adeta eski volümüne, eski hacmine, eski büyüklüğüne getirmiş. E bunun esasında temelinde yatan şey bir anlamda da bu stem hücre dediğimiz kök hücrelerin esasında kapasitesi.
Kök hücrenin.
Tabii ki vücudumuzda kök hücre kapasitesi yaşımız ilerledikçe azalıyor. Bak onu da söylemek lazım. Yani senin embriyo, yani oluşma anındaki kök hücrenin kapasitesiyle Hani kırk yaşındaki e, kendini de- kendini değiştirme becerisi.
Kapasite sayı mı, sayı anlamına mı geliyor burada? Yoksa üretme becerisi mi? Kendini değiştirme becerisi.
Evet.
Yani ne üretirse üretsin bunu değiştirmeyi beceremezse o işe yaramıyor.
Evet, o yeteneğini biraz kaybetmeye başlıyor aslında. Yani sen çünkü bir tane hücreden karaciğer yapıyorsun, böbrek yapıyorsun, göz yapıyorsun, cilt yapıyorsun, beyin yapıyorsun, damarlar, sinir sistemi vesaire vesaire. Bunu evet, embriyonik düzeyde, yani ilk o kan pıhtısı halindeyken olan kök hücre kendini bir sürü organa değiştirebiliyor.
Aklına gelen her şey bedendeki.
Ama erişkin kök hücrelerdeki bu yetenek biraz daha sınırlanmaya başlıyor. Orada daha fazla rejenerasyona doğru dönmeye başlıyor.
Çocuk ne olacağını seçmeden önce her şeyi hayal edip her şey olabilir. Yetişkinler dönüp sana şu aşamadan sonra şarkıcı olacaksın desem sen olursun ayrı da.
Doğru.
<laughs> Kariyer değişikliği yapmak olgun insanlar açısından zordur. Ya da fikrini değiştirmek, açık fikirli olmak ve daha kapalı zihinlere sahip olmak gibi.
Doğru.
Biz yaşlandıkça, olgunlaştıkça hücrelerimiz de aynı şekilde önündeki opsiyonları, önündeki seçenekleri sınırlı hale getirmeye başlıyor.
Bundan daha iyi anlatılamazdı. Gerçekten öyle. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Benim özellikle öğrenmek istediğim şey bu kök hücre sayımız azalıyor. Tamam, bir şekilde toparladık. Dönüşümü azalıyor. Tamam, hadi onu da toparlamaya çalıştık. E bu yaşlanmaya neden oluyor mu?
Tabii yaşlanmaya neden oluyor. Bütün hücreler gibi kök hücreler de yaşlanıyor aslında. Özellikle bizim en büyük problemimiz, en büyük demeyelim ama o hani sayılacak problemlerden bir tanesi. Örneğin hücrelerin içinde proteinlerin yapısının bozulması. Şimdi bizim vücudumuzdaki
Hücrenin içindeki proteinin yapısının bozulması.
yapısının bozulması. Evet. Neden önemli biliyor musun? Bak, vücuttaki bütün iletişim aslında protein üzerinden oluyor. Protein derken herkes tabii şu anda kafasında canlandırdığı şey, evet, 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 <laughs> aynen ondan bahsetmiyoruz.
Et, balık, tavuk değil.
Ben örneğin bir karaciğer hücresiydim. Sen de bir kök hücreydin ya. Ben sana sinyali nasıl göndereceğim?
Protein aracılığıyla.
Protein aracılığıyla göndereceğim.
Ha tamam. <laughs> Doğru öğrenmişim.
Tamam. <laughs> Evet, kesinlikle. Dolayısıyla bu proteinler aslında normalde belli bir yapıda olması lazım. Katlanma proteinleri gibi oluyor. Ama yaş ilerledikçe ben sana bir protein atıyorum ama böyle karışık kuruşuk, yani yapılanmamış, bozuk. Bunlar hücrenin fonksiyonu bozan şeyler.
Hücrenin yaradığı işe yarayamamasına neden olan şeyler.
Yarayamamasına neden oluyor. Yani o üzerine aldığı görevi tamamlayamıyor ve bazen bunlar hücrenin kendi kendine imha etmesine, yani intihar etmesine de neden oluyor ki doğru yolu bu. Zaten intihar edemezse, hücre kendini ortadan kaldıramazsa işte kanserleşme gibi bir takım problemleri ortaya çıkarabilir.
Yani programlı hücre ölümü denilen şeyin gerçekleşmesi için bazı koşullar var. Bunun erken gerçekleşmesi hücrenin intihar etmesi oluyor.
Koşullar var. Doğru, doğru. İşte bunu yapamıyorsa mesela o zaman problem ortaya çıkmaya başlıyor.
Benim proteinle ilgili algımı çok net değiştiren bir şey söyledin az önce. Yani Protein kas değil.
Evet.
Protein iletişim.
İletişim aslında ufak moleküller.
Yani benim protein alımını artırmam, işte özellikle olgunlaştıkça proteine dikkat etmem, bedenimin çalışmasını sağlayan şey. Kastan çok daha öte bir değer, önem, önem var burada.
Doğru. Doğru. Özellikle de bazı amino asitler var. Özellikle amino asitleri de mutlaka da onları da kullanmak gerekiyor.
E A.
Şeye de geri dönmek isterim. Hani hücresel sağlığı esasında nasıl koruyacaksın? Hani dedin ya biraz önce hani yaşlanmanın önüne geçmek için benim ne yapmam lazım? Evet. Şimdi mesela şunu biliyoruz. Açlık hücre sağlığını düzenliyor. Daha iyi hale getiriyor. Egzersiz. Evet.
Kontrollü stres gibi anlatıyorsun şu an.
Kesinlikle.
Çünkü açlık dediğin şey yiyebilirsin, yemiyorsun.
Tam ağzımdan aldın. Doğru.
Egzersiz dediğin şey zorunda değilsin ama zorluyorsun.
Doğru.
Başka?
Uyku. Doğru uyku.
<laughs> Uyku, uy, uyku olmazsa olmaz oraya.
Kesinlikle. <chuckles> Yok o kesin ama. Ama gerçekten öyle. Yani yedi ila dokuz saat mutlaka uyumak gerekiyor.
Düşünsene bir uzaylının dünyaya gelip siz ne yapıyorsunuz? İşte ömrünüzün yarısını öyle yatarak geçiriyoruz.
<chuckles>
Neden? Enerji e, yedin, yedikten sonra ama biraz daha işte zihin enerjisi.
Evet.
Çünkü hücrelerin dinlenebilmesi için gereken şey fişi çekmek.
Doğru. Aslında şu neden sorusunu bile hayatında eminim kendine hiç sormayan o kadar çok insan vardır ki. Neden uyuyoruz? Yani neden hayatımızın üçte birini gerçekten uykuda geçiriyoruz?
Burada bir ara veriyoruz. Siz neden uyku uyuduğunuzu sorgulayarak <laughs> hayatınıza yeni bir yön verin. Biz geri döndüğümüzde o uykunun neden olduğu şeylere bakalım. Uyku neye neden oluyor?
Şimdi uyku neye neden oluyor? Uyku esasında ilk başta beyin sağlığı için çok önemli. Çünkü biliyoruz ki uyku sırasında aslında yani evet.
<laughs> Uyumazsan delirirsin. Gerçekten öyle. Yani insomniyanın halüsinasyona neden olduğu ve uzun saatler çalışan pilotların örneğin uçuşunun yasaklandığı bir durum var.
Doğru.
Neden? İşe yaramıyor çünkü kafa.
Doğru. Biri var, bi-, e, bin dokuz yüz altmışlarda zannediyorum Amerika Birleşik Devletleri'nde bir lise öğrencisi bir fen projesi olarak uyumama projesini yapıyor. Ryan olması lazım ismi ve on bir gün boyunca uyumuyor. Arkadaşlarıyla da beraber işte anlaşıyorlar falan. Üç arkadaşı buna eşlik ediyor. İşte arada kağıt oynuyorlar, arada basket oynuyorlar. Gittikçe kafanın bozulmaya başladığını görüyorlar. Orada bir tek iyileşen bir şey var ama biliyor musun? Bak o çok enteresandır mesela. Basket oynama kabiliyeti gelişiyor. Enteresan değil mi? Aslında koordinasyonu bozuluyor ama muhtemelen sürekli aynı hareketleri yapmak beynin belki diğer taraflarında, diğer network'ünde problem yaratıyor ama aynı hareket, aynı yolakların sürekli çalıştırılması basket sayı şansını arttırıyor.
Belki farklı bölgelerden dolayıdır. Bu başka bir konu olsun.
Başka bir konu. Evet, evet, evet.
Kö- kök hücrelere geri dönelim.
Evet. Tamam.
Bizim uyuyarak, beslenerek yerine koymaya çalıştığımız şey bedenimizin kendi becerilerini yerine getirebilmesi. Yani az önce fabrika örneğini verdiğimizde fabrikanın bir üretim kapasitesi var. Bir de bunları ulaştırma yolları var.
Doğru.
Yani üretebiliyor muyum? Ürettiğim şey neye dönüşecek? Bunu yerine gönderebiliyor muyum? Tamamı proteinlerle yapılıyor diyorsun.
Doğru, doğru.
Peki kök hücrelerin sayısı tamam, üretti.
Dönüşümü tamam. Neye dönüşeceğini biliyoruz.
Hı hı.
Yerine gitmesi?
Şimdi orada çok enteresan bir mekanizma var aslında. Kök hücreler biraz önce söylediğim gibi aslında birçok dokuda yer alıyor. Ama en fazla mobilize olanlar genellikle kemik iliğinde olanlar.
Mobilize dediğimiz şey yerine iletilmesi mi?
Evet, yani bulunduğu yerden çıkıp hedef organa gitmesi veya kana karışması.
İşe yaraması.
Evet, işe yaraması.
Mobilizasyon diye duyduğunuz zaman aklınıza işe yaraması gelsin.
<laughs> Evet. Örneğin kemik iliğindeki kök hücreler aslında oraya tutunuyor. Yani bir kök hücrenin, diyelim ki ben kök hücreyim, böyle bir yumruğum var. Kemik iliğinde de şöyle bir yuva var. Bu buraya tutunmuş durumda, tamam mı? Dolayısıyla kök hücre buradan çıkmıyor, ayrılmıyor.
Fiş priz.
Ama bazı maddeler, örneğin bunu mesela kemik iliği naklinde yapıyorlar. Bazı maddeler bu bağlantının kopmasına neden oluyor ve kök hücre kemik iliğinden ayırıp kendini kana karışıyor.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi bu?
Bu iyi bir şey çünkü kemik iliğinde örneğin işte bir kan...
Mobilizasyon dediğimiz işe yaramasını sağlayan şey bu.
Evet, mobilizasyon. Bu, evet. Çünkü mesela doktor olarak hematolog arkadaşlar ne yapıyor? Bu ilacı verdikten sonra kök hücrenin kana karışmasıyla birlikte kanı alıyorlar, kök hücreleri ayırıyorlar ve tekrar hastaya geri veriyorlar örneğin.
Zenginleştirme dediğimiz şey.
Evet, bu kök hücre kana karıştı ya, kanda dolaşıyor. Zaten eğer bir dokuda hasarlanma varsa oradan çıkan sinyaller kök hücreleri de çağırıyor aslında.
Sipariş dediğimiz şey.
Evet, sipariş. Ve o kök hücre gidiyor, o onarılması gereken yere oturuyor ve orada onarım sağ ona dönüşüyor aslında.
Ona dönüşüyor.
Şimdi bu noktada tabii şöyle bir şey var. Her dakika aslında bir yaralanmayla karşı karşıya kalabiliyoruz. Örneğin egzersiz yaptın. Aslında egzersiz yaptığında da şey, heh, mikro yırtık oluyor ya, ya onların da tamir edilmesi lazım.
Kaslar mikro yırtıklarla gelişiyor.
O zaman benim kök hücrelerimin belki de yirmi yaşında otuz yaşında bitmesi gerekirdi. Ama ne oluyor? Kök hücre kana karıştıktan sonra o onarılması gereken yere gidiyor, oturuyor. Fakat bir kısmı kanda kalıyor ya. Onlar yaklaşık altı saat civarında öngörülüyor. altı saat sonra tekrar kemik iliğine gidip yapışabiliyor. Yani tekrar eski yerine geliyor. Dolayısıyla aslında böyle bir dönüşüm de var.
Şöyle bir farkındalık yaşadım. Biz kök hücre diyoruz. Kök.
Hı hı.
Kökün ötesinde berisinde bir şey yok. Kök en son ya da en baş diyelim. Ama İngilizce'deki adı stem. Stem gövde demek.
Evet.
Stem'in bir root'u var. Bir de flower'ı var.
Hı hı.
Yani gövdenin kökü ve çiçeği arasında bir bağlantı. Yani her şey olabilir ama bu bağlantı sayesinde kaynakla ya da kökle yaprağı birbirine bağlayabiliyor. Böyle bir ayrım var mı? Yoksa az önce ben etimolojik olarak baktığım için stem cell dediğimiz kök hücre olarak karşıladığımız şey gövdeyi ne kadar karşılıyor?
Hı hı, hı hı. Benim bilgim dahilinde yok açıkçası. Yani direkt biz hani hep stem cell'i kök hücre olarak, yani
Türkçeyi kök diye çeviriyoruz ama stem kök demek değil.
evet doğru, root. Bilgim yok açıkçası. Bunu da benim araştırmam gerekiyor demek ki.
Harika. O zaman biz şimdi bambaşka bir yerden geliyorum.
<laughs>
Ben tıp değil, tamamen dil bilimi üzerinden ya da sözcüklerin anlamları üzerinden ifade ettikleri yerden almaya çalışıyorum. Öyle anlamaya çalışıyorum. Bu da benim yaklaşımım. Ama stem cell dediğimiz, Türkçe'ye çevirdiğimizde de gövde hücre diyebileceğimiz şey bir şey üretiyor. Ürettiği şey her şeye dönüşebiliyor ve sonsuza kadar üretecek kadar kapasitesi var neredeyse.
Hı hı. O zaman şu anda bak aklıma geleni söylüyorum.
Tamam, bunun Bu e, herhangi bir tıbbi dayanağı olmayan, koltuğa dayanan bilgilerdir.
Neden stem cell?
Buradan itibaren duyacaklarınız bizim de anında ürettiğimiz fikirler.
Evet. Ya muhtemelen e, şununla ilişkili olabilir. Kök hücre, yani daha doğrusu root, kökler neye dönüşür?
Sisteme dönüşür.
Ama aynı türe dönüşür. Ama stem dediğin zaman, oraya bir aşılama yaptığın zaman, ya şu anda aklıma gelmiyor, bilmiyorum.
Ah, çok güzel yerden yakaladın hocam. Gerçekten harika. Çünkü şeftali, şeftali ve elma ağaçlarını birleştirebiliyorsun.
Değişebilir. Evet ama kökü değiştiremiyorsun.
Ama kökü değiştiremiyorsun.
Evet.
Muhteşem.
Muhtemelen onunla ilişkili olabilir.
Bunu mutlaka araştıralım.
Tamam.
Seninle sonuçta bu içeriği yapmaya devam ettiğimiz sürece biz de kendimizi geliştirelim.
Evet. Mutlaka.
Ve içimizdeki o sinaptik akımların yarattığı elektriği neye dönüştüreceğimize karar verelim.
Doğru.
Kök hücrelerin mobilizasyonu dediğimiz işe yaramasını sağlayan tetikleyici unsurlar neler? Çünkü yaşadığımız stres gibi, sigara içmek gibi, uykusuz kalmak gibi ya da kötü yaşam koşullarında hayat tarzımızın neden olduğu zararların dışında e bir de faydalı bir şeyler olmalı. Dışarıdan bu faydalı unsurları içeriye sokabiliyor muyuz? Onlar ne?
Biraz önce bir örnek verdik aslında. Hani ilaçlarla bunu yapabiliyoruz dedik. Onun yanı sıra tıbbi ilaçlarla.
Tıbbi ilaçlar bunlar. Reçeteyle yazılanlar.
İşte o kemik iliği naklinde kullanılan ilaçlar. Onlar baya baya ileri düzey ilaçlar yani.
İleri düzeyler bunlar. Yani eczaneye gidip ben sağlıklıyım bana bir şey ver diye diyebileceğim onlar değil.
Evet. Yok. Yok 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 öyle bir şey değil. Onlar değil. Onun dışında sağlıklı yaşam kurallarını tekrar etmek istemiyorum ama her zaman bunlar işe yarar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve tabii ki bizim ilaçla yaptığımızı aslında doğa bize bir anlamda hediye de etmiş. Yani bazı bitkisel bileşikler de buna imkan sağlayabiliyor. Mesela örneğin kır iğdesi. Kır iğde, kır iğdesi evet.
Kır iğdesi. İğdenin kırda yetişeni.
Evet, yani farklı yerlerde de hani işte farklı isimleri de var. Zannediyorum seninle bu süreçte onun terminolojisine de gireriz. Fakat mesela bu tür bazı bitkisel ajanlar biraz önce söylediğim hani o kemik iliğiyle kök hücrenin birbirinden ayrışma noktası vardı ya, iyi bir şeydi ya, hani bunu sağlayabiliyor.
İyi bir şey dediğimiz şey.
Yani kök hücrenin çıkıp kana gitmesine, kana dolaşmasına ve ihtiyacı olan dokuya gidip yerleşmesini sağlayabiliyor.
Ya kır iğdesinin bu işe yaradığını hangi aklı evvel keşfetmiş? Gerçekten onu bulmak lazım asıl.
Evet, doğru.
Bir yandan da biz alopatik tıpta, yani batı tıbbında pek çok şeyi sadece sentetik olarak üretip bunun laboratuvardan çıkmadıysa işe yaramaz gibi bir inanç var.
<laughs> Doğru.
Bu sadece bir inançtan ibaret. Ama Çin tıbbı gibi, Ayurvedik tıp gibi bizim geleneksel tıp dediğimiz koca karı ilaçları bunun doğadaki karşılığını bulup bilip uygulayan İbn Sina'nın yaptığı tıp zaten bu.
Doğru, doğru, doğru. Ya aslına bakarsan yüzyıllar boyunca halkların tecrübe ettiği tedavi şekilleri ki bunların birçoğunun da aslında yansımasının atasözlerine, deyimlere olduğunu görüyorsun.
E, bilginin aktarılması için sonuçta bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor.
Olması gerekiyor. E bunlar aslında hepsi birer bilimsel çalışmadır. Ama bilimsel çalışma nasıl bir bilimsel çalışma? Gözlemsel bilimsel çalışmadır. Yani yüzyıllar boyunca takip ettikleri ve doğru olduğunu gördükleri şeyi aslında bir sonraki nesile aktarıyorlar. Tıp da böyle. Yani biz bugün birçok aslında ilacın da kökenini bitkilerde bulmuyor muyuz zaten? Gerçekten öyle. İşte
O bitkiyi patentleyebilmek için laboratuvarda yeniden ürettiğin zaman o hale getirmek için yarattığı yeni formüller var. Ama bunun dışında doğal olarak Karşımıza gelen doğanın bize sunduğu hediyeler, az önce söylediğin şey oydu.
Evet, evet.
Örneğin spirulina. Protein katlaması konusunda en başarılı bitkisel takviyelerden biri. Ben yıllarca ilk bulunduğundan itibaren protein tozuma karıştırarak aldım mesela.
Hı, hı.
Ama bağırsak florasına da iyi geldiğini sonradan öğrendim gibi. Bunun gibi pek çok şeyi birleştirdiğimiz bir kap olsa ve bunun içindeki her şey gerçekten hedefli olarak tam anlamıyla attığımız hedefi vuracak şekilde araştırmaları yapılmış olsa desek ne olur?
Özellikle fitoterapi veya yani bitkisel ajanların böyle bu tür takviye amaçlı kullanılması, sunulması bence çok önemli. Çünkü biraz önce söyledin ya, mesela işte spirulina olabilir, notoginseng olabilir, kır iğdesi olabilir.
Bu bildiğimiz ginseng değil değil mi? Noto ginseng farklı bir şey.
E, farklı, evet, üçüncü, evet, farklı bir türü.
NATO ginseng onlardan değil bu.
<laughs> Onlardan değil.
<laughs>
Şimdi yani önemli olan aslında şu: sen bugün kır iğdesini Anadolu'nun bir köşesinde de yetiştirmiş olabilirsin. Güney Amerika'da da bir yerde olabilir. Ama bunların mesela asfalta uzaklığı neydi? İkisinin iklim koşulları nelerdi?
Yani organik tarım dediğimiz şey de ona uygun olarak yapılıyor.
Evet, ama birbirinden farklı bunlar. Dolayısıyla tabii yani içerikleri farklı.
Endemik olarak da
Dolayısıyla sen bu Tabii her elma aynı değil.
her elma aynı değil.
Her elmanın içindeki flavonoid aynı değil ki. Önemli olan benim bunu standartize hale getirmem. Yani ben kır iğdesini sunacaksam eğer sadece otu kaynatıp işte onu içirmemin bir anlamı yok. Çünkü içinde temiz mi bir kere? Güvenilir mi? O önemli. Etkin mi? İçinde kaç miligram var bunun? Kaç miligramı benim için etkilidir? Kaç yaşında etkilidir?
Laboratuvarların görevi bunu standartize etmek.
Evet. Bu tür işlerde yani ben sağlığı doğada arıyorum derken bir yanlışa düşmemek lazım. Bunun bilimsel metodunu kay- evet, kaynak doğada o kesin ama sen kaynağı su da doğada var ama her bulduğun suyu içemezsin ve hasta olabilirsin.
Kaynak doğada. Kaynak doğada.
İşte burada da aynı şey söz konusu. Benim standartize edilmiş formüllere ihtiyacım var sağlık için.
Bir yandan da standartize edilmiş formüller içinde kullanılan ham maddenin ne kadar kaliteli olduğu, üretildiği tesis, içinde geldiği kutu, yani plastiğin içinde geliyorsa camda gelmesinden çok daha farklı bir şekilde mikroplastiklere maruz kalıyoruz demektir.
Doğru, doğru, doğru.
Bunun gibi ciddi anlamda düşünülmüş ve üzerine çalışılmış bir yöntemle gelen bir ürünle aynı iddiada bulunan içerikleri sadece yazmak sonuçta o mürekkepten ibaret. Aynı içerikleri olduğunu iddia eden bir ürünü karşılaştırdığımız zaman aslında biz elma ile armutu değil bayağı elma ile çöpünü karşılaştırıyoruz.
Tabii tabii. Bu noktada güvenilirlik çok önemli işte. Yani bizim bak önümüze gelen bu bir ister takviye olsun ister ilaç olsun iki tane önemli kriterimiz var. Olmazsa olmaz. Bir, güvenli mi? İki, etkin mi? En önemli iki kriter. Bunlar olmadan zaten bir ilacın veya takviyenin ileriye gitmesi mümkün değil ve zaten o kadar ciddi aşamalardan geçiyor ki bugün bir fikir çıktı kafanda. Dedin ki işte herhangi bir bitki şuna iyi gelebilir mi diye ben bir araştırma yapayım dedin. Bunun gibi yola çıkan on ilaç veya takviyeden sadece bir veya ikisi ruhsatlanıyor.
Ki o ruhsatlananların da iddialarıyla etkileri arasında sadece olabilir düzeyinde bir bağlantı var.
Doğru. Doğru.
Biz su çok işe yarar, harika, ama burnunu suyla kapattığın zaman o kadar da işe yaramıyor. İçmen gerekiyor. İçtiğin suyun kaliteli olması gerekiyor. Doğru zamanda içmen gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Doğru miktarda içmen gerekiyor. Benim yaptığım içeriklerden biri iyi doğru zinde zaten bu değer önerisiyle geliyor.
Hı hı. Tabii.
Bizim üzerine odaklandığımız şey güvenilir mi? Gerçekten söylediğini yapıyor mu? Yaptığını söylüyor mu? Her şey şeffaf bir şekilde, camın içindeki gibi şeffaf bir şekilde ortada mı?
Doğru. <chuckles>
Ve işe yarıyor mu? Çünkü iddialar sonsuz.
Sonsuz o. Tabii ki.
Yani ben rahatlıkla sana şey diyebilirim.
Tabii.
Abi bak, sahneye çıkmadan önce şöyle tut kulağını, bak nasıl rahat, sesin nasıl çıkacak.
Muhteşem ses. <laughs>
<laughs> Bunun gibi iddiaları kanıtlayabilmek için de bilimsel araştırmalardan öte bu araştırmaların doğru yerlerde, doğru şekillerde yapılması gerekiyor.
Doğru, doğru.
Çünkü PubMed'de yayınlanması için para verilmiş de olabilir. Sadece seksen kişi üzerinde yapılan bir araştırma da olabilir. Kreatin gibi rahatlıkla binlerce kişi üzerinde bugüne kadar onlarca yıldır yapılan araştırmaların sonunda gelinen noktada artık bugün biliyoruz ki alındığı oranlar vesairelerin farklı şekillerde kullanılması çok şey değiştiriyor. Bizim güvenilir, işe yarar, doğadaki karşılığı standartize edilmiş, bedenimizin kendi mucizesini işe yarar hale getirecek içerikler tüketmemiz gerekiyor.
Doğru. Oradaki en büyük problemlerden bir tanesi ne biliyor musun?
Şimdi öğreneceğim sanırım.
Cinsiyet etkisi farklı olabiliyor.
Çok önemli bir konu.
Yaş. Hangi yaşta kime ne vereceksin? Hangi dozda vereceksin? Ne kadar süreyle vereceksin?
Zehrin oranı onu ilaç yapar.
Yani çünkü mesela metformin çalışmalarına bakıyorsun. Metformin dişi farelerde daha etkili oluyor, erkeklerde olmuyor mesela gibi farklar olabiliyor. Dolayısıyla burada hakikaten çok araştırmaya ve veriye çok ihtiyacımız var. Ama hani şunu söylemek gerekirse gerçekten kişi kendine mümkün olduğu kadar erken iyi bakmaya başlaması gerekiyor.
Bir baz almalı ve kan değerlerini, performans değerlerini bilip onun üzerine kurmalı.
Bilmeli. Bir de yani bu bilinci erkenden kazanmak gerekiyor aslında.
Zaten içerik üretmemizin temel nedenlerinin başında bu geliyor.
Tabii tabii.
İnsanların en azından farkına varmak isteyenlerin, uyanmaya çalışanların önüne doğru bilgiyi doğru oranda getirebilmek.
Doğru. Çünkü biraz önce hani videonun başında söyledik ya, yaşlanma dediğimiz şey aslında bütün hayatınız boyunca omuzunuza yüklediğiniz yükler. E, o yükleri genç yaştan itibaren az tutarsanız daha yavaş yaşlanırsınız. Ama genç yaştan itibaren yükler omuzunuzu çökertirse maalesef yaşlanmanız hızlı olacaktır.
Ya çok hızlı güçleneceksiniz ya yükü azaltmayı bileceksiniz. Ağzına sağlık hocam.
Çok teşekkür.
Seninle buranın devamının saatler gideceğinin farkındayım. O yüzden en azından tüketilebilir bir noktada kesiyorum.
<chuckles> Tamam.
Çünkü buradan sonra bence üzerine odaklanmamız gereken şey kır iğdesi gibi, spirulina gibi ya da kuersetin gibi özel maddelerin doğada karşılığı olan özel içeriklerin ne olduğu, ne işe yaradığı. Kök hücrelerin işe yarar hale gelmesi için nasıl katkıda bulunduğu. Bununla ilgili bizim neler yapabileceğimiz ve Gerçekten doğru yaşadığımızda, doğru bir hayat tarzına sahip olduğumuz zaman nasıl olabileceğimizin iyi bir kanıtı.
Çok teşekkür ederim. Ben varım.
Kökten gelen sonsuz güç. BiocellRegen.